Yalnızım, yalnızım. Ne kadar aranıp dursam, başucumda seni bulamıyorum, bulamıyorum. Güneşten vazgeçip susuz olsam da seninle, seninle olmadan olamıyorum, olamıyorum. Şu yollar bilmem ki dağ mı, ova mı? Gitsem bulur muyum kendi yuvamı? Kuş, yolun nereye? Bizim eve mi? Sen götür, sen götür, ben haber salamıyorum, salamıyorum. Her gece orada bir yaslanan mı var? Sessizce kirpiği ıslanan mı var? Uzaktan, uzaktan bana bir seslenen mi var? Ne diyor? Sesini alamıyorum, alamıyorum. Acaba yaşlı mı kara gözlerin? İçimde bir derin yara gözlerin. Daldı mı, daldı mı uzak bir yere gözlerin? Görmüyor, görmüyor, bilmiyor, bilemiyorum, bilemiyorum. Günleri sayarım, geceler iner. Beklerim geceyi, yıldızlar söner. Gizli bir yaram var, gizli bir yaram. Durdurmayıp kanar. Neresi, neresi bulup da silemiyorum, silemiyorum. Usulca da sana yolların ucu. Varmaya yetmiyor atsızın gücü. İçimde dururken, içimde dururken bu kadar acı. Hala yaşıyorum, ölemiyorum, ölemiyorum. Hala yaşıyorum sensiz günleri. Ölemiyorum, ölemiyorum.